Hocam bu biraz mizacı konuşacağız bu bölümde ama mesela televizyon ve teknoloji bağımlılığı.
Evet.
Bu sadece çocuklar için değil, hepimizin içinde boğulduğu ve e, mücadele konusunda e, bağımlılıklar noktasında da açılmış detaylardan, başlıklardan da biri artık teknoloji bağımlılığı. Biraz onu konuşalım, ne yapacağız? Ya bu kadar hayatımızın içindeyken nasıl koruyacağız?
Evet.
Bu da ayrı bir mesele tabii.
Burada anne ve babalara yine aynı şekilde yani şema sarsacak bir soru soruyorum. Diyorlar ki hocam çocuğumuz dünyaya geldiği zaman televizyonun fişini çektik, sardık ve kaldırdık. Doğru yaptık değil mi? Peki diyorum neden çocuk gelmeden önce kapatmamıştınız?
Evet.
Öyle ya, <laughs> yani çocuğun doğmasıyla birlikte onun zarar vereceğini kabul ediyorsunuz. Evet ama siz kopamamış durumdasınız. Şimdi kopmamız mı gerekir diye bir soru sormamız gerekiyor.
Hı hı.
Teknoloji artık bugünkü hayatın içerisinde. Bunu sınırlamaya çalıştığınız müddetçe tekrar talep artacak. İki temel problem var burada, bilimsel çalışmalar oraya doğru bir yönelim üretiyor. Hatta A P en son teknoloji bağımlılığını psikolojik bir hastalık kabul ettiği zaman dünyadaki bilim adamlarının ciddi bir kısmından da buna tepki geldi. İyi de dedi, yerine koyacak başka bir şey bulun. Ne koyacağız yerine? Şimdi bakın, ışık varsa ki var, elektrik var, dikkat ederseniz insanların uyku süreleri de değişmeye başladı.
Hı hı.
Ben tarih e, kitaplardan bazı şeyler karıştırdığımızda mesela Farabi'de rastladığım bir şey söyleyeyim. Keşke geceler bu kadar uzun olmasa diyor yani. Çok sıkılıyorum. Hani uyanıp bekliyorum diyor yani. Çünkü ışık yok, ne yapacak? O yüzden hayat erkenden uyku ve sabah erkenden uyanmaya göre kurgulanmış.
Evet.
Tam artık elektrik ne yaptı? Işıkla birlikte gece hayatını, sokağa çıkma, akraba ziyareti, seyahat etme, başka bir şehre gitme, bir yerde oturma, yemek yeme, bunlar artmaya başladı. Artınca da hayat ve şehirleşmeyle birlikte sizi eğlendirecek araçlara da ihtiyaç artmaya başladı.
Hı hı.
Neden eğlenme araçlarına ihtiyaç var? Çünkü eskiden herkes kendi bağında bahçesinde çalışıp kendi giyeceğini üretiyordu, kendi yiyeceğini üretiyordu. Takasla çalışan bir hayat vardı sadece. Siz sizde olmayan ürünleri veriyordunuz. Ama bakın siz şu an bugün burada, siz de ben de ihtiyacımız olmayan bir şey yapıyoruz. Kamuoyunu bilgilendiriyoruz. Bu bizim ana ihtiyacımız değil.
Hı hı.
Bu bizim görevimiz.
Görelim.
Bunu yapıyoruz. Ama bunu yaparken de tekrar doğal hayattan kopmuş oluyoruz. Ve yabancılaşma dediğimiz kavram başlıyor. Çayımızı başkası hazırlıyor, giysimizi başkası dokuyor vesaire. E böyle olunca da hayatımızdaki boşlukları bir şeyle ikame etmemiz gerekiyor. Neyle eğleneceğiz biz? Bakın insanın beş ana ihtiyacı vardır. Bunlardan bir tanesi işte hayatta kalmaktır, sağlıktır. İkincisi bağlılıktır. Bir şeye bağlanmadan yaşayamazsınız. Şimdi bağlılık teknoloji için de geçerlidir.
Evet.
Bakın bir bayrağa bağlanmak zorundasınız. Bir toprağa, bir dine, bir aileye, bir şehre. Çok önemli bağlar değil mi bunlar yani? Yani dininiz, bağınız, toprağınız, değerleriniz yoksa neye yararsınız?
Hı hı.
Bu tarih boyunca böyleydi.
Ama şimdi eğlenmek için neye bağlanacağız biz? Bunu bulmamız gerekiyor. E peki çocuklar bunu nereden temin edecekler? Şimdi anne ve baba akşam evde oturuyorlar. Eğlenceye karşılık ne yöneliyoruz? Hadi yavrum biraz soru çöz.
Hı hı.
Hadi biraz e, sohbet edelim. Hadi biraz kitap oku. Şimdi kitap okumak eğlenmenin karşılığı değildir ki. Kitap okumak önemli bir şeydir ama eğlendirici değildir. Bir ihtiyaçtır.
Evet.
Ama eğlendirmez. Şimdi biz, bakın ben üniversitenin lojmanında oturuyordum o yıllarda. İki tane çocuğum vardı. Evde de teknolojik araçlar son derece fazlaydı şu ya da bu sebeple, görevim sebebiyle mesela. Oğlumun bir tableti vardı mesela. Bazen bir şeylere bakıyordu. O tabletler de yeni çıkmıştı o yıllarda. Şu an benim oğlum üniversite öğrencisi. Hadi oğlum arabayı yıkayacağız dediğim zaman tabletin kafası yarılıyordu diyorum böyle. Öyle bir savuruyordu ki nereye düştüğünü göremiyorduk yani.
Hı hı.
Benimle araba yıkamaya gitmek o tabletle oynamaktan daha keyifliydi.
Evet.
Burayı gözden kaçırıyoruz. Arabaya bindiği zaman neden kapıyı hızlı çarptın demiyordum. Bana yardım ederken yıkayamıyorsun demiyordum. Orası kirli kaldı demiyordum. Sıkılmıyordum. Bakın durmadan çocuklarınıza yorum üretirseniz sıkılırlar sizden.
Hı hı.
Doğal olarak size bağlanmazlar bakın. Bağlanmak birisinin sizi germemesiyle ilgilidir. Arabaya biniyorduk, sohbet ediyorduk. Vakit nasıl geçiyor? Eve dönmem lazım. İşte annesinin işi vardı, şimdi ben buna bakacağım. Öyle algılamıyorum ki çocuğumla vakit geçiriyorum, keyifliyiz.
Hı hı.
İnsanı teknolojiye bağlayan şey ne biliyor musunuz? İki temel problem. Bir, anne ve babaların mükemmeliyetçi olmaları ve sürekli hayatın kurallarını hatırlatmaları. İki, mütemadiyen yorum yapmaları. Yorum nasıl çalışıyor?
Evet.
Çocuk su içecek ya, bırakın şunu kaldır ve içecek yani. Yavrum kulbundan düzgün tut. Yavaş iç, boğulabilirsin. Şimdi soğuk mu bir bakayım annem yani. Ya bir sakin olun ya, bir sakin olun. İşte bu bizi teknolojiye götürüyor biliyor musunuz? Sabah kahvaltı yapacak çocuk.
Evet.
Hani diyelim ki o gün canı iki tane salatalık yiyecek ama sizin aklınız yumurtada, hani geçen gün duydunuz onda protein fazlaymış diye. Akşam da karbonhidrat yedi şimdi. Sabah ne alsın? Protein alsın.
Protein yaz.
Şimdi canım benim, şimdi yumurta ne yapıyor biliyor musun bizim kollarımızı? Yemeyeceğim anne. Tepki bu olur. Anlatabildim mi? Bakın yorum yapmak ve mükemmeliyetçi tutumlar, hazzı engelleyen mükemmeliyetçi tutumlar çocukları teknolojiye bağlıyor. Neden? Senden keyifli. Eleştirmiyor, kızmıyor, hatayı görmüyor.
Doğru.
Çocuk başaramadı, game over diyor, başa dönüyor mis gibi yani. Ne kadar <laughs> güzel. Değil mi? Hiç eleştiriyor mu bilgisayar? Nasıl oynuyorsun ya? yirmi, yirmidir ilk level'ı geçemeden başa döndün yani. Diyor mu bilgisayar ona? İsterse bir milyon kez birinci level'da kalsın.
Demiyor.
Yorum yapmıyor değil mi? Yapmıyor. Şimdi ne yapalım? Yorum yapmayalım. Hayır. Bakın çocuklar hani mizaçlar üzerinden düşündüğünüz zaman çok uzun konuşmalara gelen canlılar değillerdir. Bırakın yorum onlar yapsınlar. Siz kısa ve net şeyler söyleyin. Kahvaltını yaptın mı? Afiyet olsun. Hadi yemeğimizi yiyoruz. Bakın ben size öyle evler bulabilirim ki anne ve baba hiç bu detaya takılmamıştır. Sağlıkla besin arasında bir ilişki kurmamıştır. Çocuklar otururlar, yemek yerler. Hatta Batı'da çocuklara nasıl az yemek yedirebiliriz diye çalışmalar yapıyor bilimsel anlamda. Çok yiyorlar diyorlar ya. Nasıl durdurabiliriz? Neden? Çünkü annelerin bununla ilgili bir kaygısı yok ya da babaların.
Hı hı. Hı hı.
Olmadığı için bu süreci yaşamıyoruz. Teknoloji neden bir eğilim? Önce bir ihtiyacı görmemiz gerekiyor. Haz. Peki bu çocuk hazı nereden karşılayacak? Bu sadece anne ve babayla oyun oynayarak giderilemez ki. İşte o yüzden okul öncesi eğitim önemli diyoruz.
O yüzden arkadaş bulmak önemli diyoruz. O yüzden şehirleri doğru planlamalıyız diyoruz. Orada bu konuda avantajlı bir şehir Trabzon'a göre. Parklar, bahçeler, yani şehirleşme daha ilerliyor sizde. Yani çocukların bunu işletmesi gerekiyor. Ben kuzey ülkelerinin bir tanesinde gördüğüm bir şeyi söyleyeyim size. Ee, anaokulunun uyku salonu okulun bahçesi.
Oo.
Dışarı. Eksi beş, eksi on derece. Kuzey ülkesi burası. Ve tel bir kafeste uyuyor çocuklar. Neden tel kafes dedim? E, çünkü her taraf orman. Efendim dediler çok yabani hayvan var.
Hmm.
Kartalı, şusu busu, çocuklar zarar görmesin diye tel kafesler yapıyoruz ki yani yaban hayvanlar onlara zarar vermesin. Bu kadar doğal ortamda. Yüzlerine de gres yağına benzer ağır bir yağ sürüyorlar çocukların. Neden? Çünkü tulum içindeler. Yüzleri açıkta bırakılmış. Yüz felci olmasınlar diye bir krem sürüyorlar. O kadar soğuk ki. Peki diyorum neden sıcakta içeride uyutmuyorsunuz? Hani zengin bir ülkesiniz zaten, doğalgazınız da var. Hani neden çocuklar dışarıda uyutuyorsunuz? Bizim ülkemiz soğuk diyorlar. Burada yaşayacak bu çocuklar. Buna alışsalar iyi olur. Şimdi koşulları doğru yönetmeniz gerekiyor.
Hı hı.
Yani koşulları doğru değerlendirmeniz gerekiyor. Yoksa o da içeride çocuğu uyutabilir. Yani orada bir sorun yok.
Yani.
Ki bizden daha fazla <laughs> doğalgazı var. Yani sorun o değil ki. Sorun orada e, çocuğun koşullara uyum sağlaması. Şimdi burada şunu halletmemiz gerekiyor öncelikle. Bu koşullar içerisinde biz çocuklarımıza hazzı nereden sağlayacağız? Ana ihtiyaç bu. Bunu karşılamasanız olmuyor. Bu yemek gibi, su gibi. Yani çocuk eğlencedir, çocuk şakadır, çocuk gülmektir. Ama bizim kaygımız nasıl başlıyor? Bir, erken çocukluk. Ne yedireceğiz? İki, hangi okula gitsin? Üç, matematik iyi gidiyor mu? Dört, özel ders mi alsak? Bir de bu arada keman çalmayı öğrense.
Evet.
Ya bir çocuk ya keman çalar, ya matematik öğrenir, ya yüzmeye gider, ya dans yapar. Hangisini yapsın çocuk? Ya kitap okur. <laughs> Yani bunların tamamını birden yaptırmaya kalktığınız zaman da hayat garip bir şekilde. Çocukların zihni şöyle değil ki, hmm, ben annemi anlıyorum, babamı da anlıyorum. <laughs> Normal bu düşünceler. Geçici bir durum bu. yirmi yaşındayken zaten konu düzelecek. O halde ben şöyle yapayım. Şimdilik onları kırmayayım, istediklerini yapayım. Şimdi çocuk da şöyle bakıyor. Burası nasıl bir yer diyor ya, bana ne yapıyorlar diye. O gerginlik, bizim ajitasyon dediğimiz şey, stres dediğimiz şey çocuğu bunaltmaya başlıyor.
Evet. Evet.
Onun neyin bunalttığını bilmiyorsunuz. Hani bazen sizde de olur ya, böyle bir şey canınızı sıkar, abi bakarsınız ki susuz kalmışsınız, acıkmışsınız, uykunuz gelmiş. O yoğunluktan onu hissedemezsiniz. Hissedemeyince de gerilmeye başlarsınız. Aslında çocuk geriliyor ve bunu fark etmesine engel oluyoruz. Bu nedenle o haz dediğimiz şeyi doğru yönetmenin ana kavramı da çocuğun mizacıdır. Temperament denen şey.
Evet.